10 milyon. Neyin cezası olduğunu da söylersen sana zahmet.
Ayhan Krali. Ona kininden gitti, kız kardeşini kaldırdı handan. Kıza yapmadıklarını bırakmadılar.
Nasıl?
En kötü ne geliyorsa aklına öyle. Bu para da onların. Anlamadığın bir şey var mı?
Polis almış Handanları. Böyle anlaşmamıştık.
Sen nasıl olsa birkaç güne çıkartırsın kardeşini. Bu para meselesini sağda solda konuşan olursa gelir tek tek bulurum. O zaman cezanız başka olur.
Öyle olsun.
Esma,
Birazdan odaya alacaklar.
cezam neyse çektim. Her şeyi geride bıraktım dedim ama olmadı. Olmuyor. Hepsi benim suçum. Nasıl bakacağım kardeşimin yüzüne?
Senin suçun değil. Yapanlar, yaptıranlar belli. Cezasız kalmayacak, merak etme.
Onlara hiçbir şey olmaz. Biz çektiğimizle kalırız. Öldüğümüzle kalırız biz.
Efendim abi.
Ayhan'la Esma'yı hazırlat. Biz geliyoruz hemen, çıkacağız.
Nereye?
Sen dediğimi yap kızım ya. Söyle hazırlansınlar. Hadi çabuk.
Tamam abi.
Mesut mu?
Hazırlanmanızı söyledi. Hemen yola çıkacakmışsınız.
Nereye?
Gel canım.
Ne bu?
Osmanoğlu yakalandı. Çok bir ceza almaz. Bu sizin hakkınız.
Ne diyorsun sen ya? Ne hakkı?
Hiçbir şeyin karşılığı olmaz biliyorum. Ama gideceksiniz. Hollanda'ya, akrabalarının yanına. Kız orada devam eder eğitimine. Sen de başında durursun.
Çıkış işlemlerinizi biz halledeceğiz. En hızlı şekilde.
<laughs> Bu kadar mı?
Bu kadar Ayhan. Benim elimden gelen bu kadar. Al şunu.
Onların cezası ölümdü. Biz nasıl öldüysek onlar da ölmeliydiler.